Şu anda elimde görmüş olduğunuz pasaport Türk vatandaşları için alması en kolay pasaportlardan birisi. Öyle kolay dediğime de bakmayın. Arjantin pasaportu dünyanın en güçlü 15 pasaportunun içinde. Bu pasaport sayesinde tüm Schengen bölgesi, İngiltere, Rusya, Çin, Yeni Zelanda gibi 170'ten fazla ülkeye vizesiz veya kapıda vizeyle gidebilirsiniz. Amerika'ya ise kolaylaştırılmış 10 yıllık vize alabilirsiniz. Peki Arjantin pasaportunu nasıl alırsınız? Eğer çocuğunuz Arjantin'de dünyaya gelirse otomatik olarak Arjantin vatandaşı olur. Ve sizler de ebeveynleri olarak oturum izni alıp 2 yıl boyunca yaşadıktan sonra Arjantin vatandaşlığına başvuru yapabilirsiniz. Veya Arjantin'de 2 yıl boyunca dil kursu alıp ya da çalışarak bu sürenin sonunda Arjantin vatandaşlığına başvuru yapabilirsiniz. Bu süre diğer ülkelerle kıyaslandığı zaman aşırı avantajlı. Birçok ülke 5, 10, 15 yıl gibi yaşama zorunluluğu talep ederken Arjantin'de sadece 2 yıl yaşamanız yeterli. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Merak ettiklerinizi yorumlarda belirtin.